Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde gördüğünüz üzere geçen bölüm ev yapmıştık. Bu arada niye gece? Video niye gece giriş yaptım? Çünkü size köyün son halini böyle bir güzelce bir göstermek istedim. Gördüğünüz üzere ışıklandırma falan hani hoşuma gidiyor ama gitmiyor da değil. Yani değişik biraz ışıklandırma işini çözeceğim. Böyle meşale koymak pek hoşuma gitmiyor ama yani uzaktan güzel görünüyor. Bu arada evi şey yapmıştık böyle, sadece şurası şeydi. Sonra ben buradaki siyah yerlerini de aldım. Böyle komple güzel bir değişime gittim. Ee, bu bölümün konusu arkadaşlar, biliyorsunuz bizim sandık odamız hala yok. Altta bir tane şey kullanıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Ee, şu, şu deliği görmeyin siz. Şu delikleri görmeyin siz. Hatta görün ya, oradan bir önemi yok. Hala burada sandıkları kullanıyoruz falan. Bundan sonra arkadaşlar bu sandıklara ihtiyacımız kalmayacak. Neden diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü üç, iki, bir. Gördüğünüz üzere şuraya bir alan açtım. Ee, evet, keşke ışıklandırsaydım da biraz. Zombi doğum maşallah, kaç tane doğmuşsunuz la? Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle ölmüyorlar da, şöyle altı, şöyle yedi ve şimdi arkadaşlar bu sistemin belki böyle, bu arada geri de kapatabiliyoruz. Bu sistemin nasıl çalıştığını görmek isteyen arkadaşlarımız veya kardeşlerimiz vardır diye düşünüyorum. Böyle hemen önce biraz yatayım. Aa, bu arada yatmışken de yani burada yatmayalım. Hazır yapmışken şurada da biraz yatalım arkadaşlar. O kadar uğraştık. Bir baktım video kaydına beş dakika sürmüş. kırk beş dakika yapımı bu arada. Ben sonra normal olarak videoda devam ettim. Gördüğünüz üzere tatlı bir havası var yani, tatlı bir duruşu var böyle. Güzel görünüyor bence. O zombiler nereden gelmiş lan? Bayağı bir zombi spawnlanmış da bunların nereden spawnlandığını pek anlamadım. Neyse ki bizim kahramanlarımız zaten burada, kölelerimiz var bildiğiniz üzere. Neyse neyse en son sistemi anlatıyordum olayı bozmadan. Ve bu arada sistemi anlatmadan bir like daha atarsanız, hani atmayanlar oluyor. Tamam, her neyse. Şimdi burada gördüğünüz açık bir versiyonu var arkadaşlar. Bu şekilde açılıyor. Şimdi ben bunu yavaş yavaş parçalaya parçalaya öncelikle şu merdivenleri kırayım. Buralar gereksiz. Şimdi arkadaşlar burayı kırmıyorum. Aslında burayı da kırabilirsiniz. Altında bunun şey var. Gelirsiniz bunu bu direkt olarak üstüne koyarsınız veya bir blok yaparsınız. Onu çözersiniz yani bir şekilde huniye e, şeye pistona güç vermeniz lazım. Şöyle kırayım ben burayı, açayım sizin için. Şimdi gördüğünüz üzere burada iki tane şey var. Aslında bunlara da gerek yok. Hatta bunlar kalsın şöyle. Şöyle gördüğünüz üzere koyuyoruz. Ee, sanırım bir şeyde hata yaptım. Bir yeri mi kırdım? Yok. Niye böyle oldu? O zaman anlamadım. Alttaki piston çalışmadı. Sanırım bir yeri kırırken fazla kırmışım. Bunu koydum, bunu koydum. Ve tamam, şu an üstüne, he, bunun üstünde blok da mı olması lazım acaba? O yüzden mi dedim, bir deneyelim. Hemen bastım şöyle. Aynen arkadaşlar, şunun üstünde bir blok olması gerekiyor sanırım. Bir de bloksuz deneyelim. Bakın aynen. Bu kadar fazla çıkardı la, ben yine bir şey yanlış yaptım ya. Bakayım bir. Aynen arkadaşlar, onun üstüne blok koyarsanız sistemimiz düzgün bir şekilde çalışacak. Bunun bu arada ne blok olduğunun bir önemi yok muhtemelen. Kardeşim düzgün mü çalışacak mısın artık diyorum ve şu an çalışmış olması lazım. Aynen. Tekrar aynı şeyi yaptığımda gördüğünüz üzere gidiyor. Sisteme gelir, gelecek olursak arkadaşlar ilk önce alanı zaten görüyorsunuz ama ben niye de söyleyeyim. Burası bizim zemin seviyemiz. Zemin seviyemizde ilk önce bize elektrik verecek olan sistem. Pistonu şöyle şu tarafa doğru koyuyoruz. Ardından gözlemciyi bu tarafa doğru bakacak şekilde koyuyoruz. Arasına bir boşluk bırakıyoruz. Tekrar yapışkan piston ve oradan sonra da tekrar şey koyuyoruz. Ee, Yani bu redstone'dan koyuyoruz. Bu redstone bloğu koymamızın amacı bu piston buraya ittirecek. Bu ona güç verecek. Bu da onu buraya itecek. Ve bu da buraya güç verecek. Bu şekilde burada değişim meydana gelecek. Bu da buraya güç verecek. Mantık öyle çalışıyor yani. Bizim için kaç blokluk bir alana ihtiyacımız var? bir, iki, üç. üç blok aşağıya inmemiz lazım yapacağımız yerin. O yüzden ayarlarsınız yani siz. Zaten az çok bilginiz varsa yaparsınız. Şimdi ben burayı temizleyeceğim. Burada şey olmaz, olmasın diye. Bu arada arasına da bu arada bir tane şey koyacaksınız. Yoksa sistem tam olarak çalışmaz. Dediğim gibi. Şu an ben burayı temizleyebilirim artık. Şu şekilde zaten burada gördüğünüz örneği var. Böyle örnek bu arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buraya. Aynısını yapacağım. Teknoloji kısmı bitti. İki tarafımız da hazır. Bu tarafa yapmayacağım şu anlık. Şu anlık buraya yapacak bir şeyim yok çünkü. Buraya sandık odası. Buraya da büyü basma yeri yaparım diye düşünüyorum. Pardon pardon. Ya da far... fikrimi değiştirdim. Buraya fırın odası yapacağım. Otomatik fırın sistemi. Şimdi ben buraya sandık odasını yaparken üşenmezsem sinematik koyarım. Üşenirsem de normal olarak videodan izlersiniz zaten. Diyecektim ki burayı kapatmayı unuttuğumu fark ettim. Kapatalım şurayı. Birkaç blok kapatın arkadaşlar. Böyle rahat edersiniz hem. Buraya şimdi ne yapacaktık buraya? Sandık odası yapacaktık. Sandık odası için bir planım yok. Bunu şu an düşünmem gerekiyor. Keşke bunu daha öncesinde düşünseydim. Evet. Burayı da kapatayım zaten. O zaman başlasın macera. Evet arkadaşlar, odamızın ilk hali böyle görünüyor. Daha sandıkları falan yerleştirmedim. O sandıkları yerleştirdikten sonra muhtemelen çok daha iyi görünecek. Bu arada birçoğunuzdan bana kızabilirsiniz niye bu kadar demir kullandın diye burada. Ee, zenginim. O yüzden yani demir kullanmayacağım da kim kullanacak, anlatabiliyor muyum? Her neyse, şimdi sandıkları nasıl yerleştireceğim hakkında en ufak bir fikrim dahi yok. Ee, bunu nasıl yapsam diye düşünürken bir anda aklıma sandıkların hepsini yapayım, bir anda kurtulayım fikri geldi. Öncelikle şu sandıkların hepsini bir yapayım. Keşke envanterimi öyle boşaltmasaydım. Bir şey koymam lazım ki buraya güzel görünsün. Aynen böyle. Şimdi bunu arkasına güzel bir şey vermek istiyorum. Desen vermek istiyorum. Neyle verebilirim? Koyu temada mı versem diye düşünüyorum. Şöyle bir bakayım. Yani böyle çekebilirim. Böyle çektikten sonra sandıklar nasıl olacak? Şöyle olacak. Şöyle görünecek yani. Öyle görünmeyecek. Tabii ki şöyle hepsini tek tek şöyle bir yerleştireyim önce. Daha sonra ikileyeceğim, merak etmeyin siz. Güzel. Güzel güzel. Sevdim. Sevdim. Sevdim bu tasarımı. Tamam, bu olabilir. Ama zaten gerçi yok, bu olsun. Böyle olsun. Şimdi şöyle bir kıracağım burayı. Bir blok daha yana gideceğiz. Malum artık yapacak bir şey yok. Ve başladık bu yolda. Hadi bakayım sen şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. iki kat olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Aman ne sayıyorsam. Sanki saydamla bir işe yarayacak. Keşke düşmeseydim bir de. Arkasını da dolduracağım bu arada. Arkasını doldurmama gerek var mı acaba? Yoksa çok güzel olacak ama muhtemelen var. Şöyle bir bakayım. Zaten bundan koyacağım. Ee, basamağımız yokmuş. Çok güzel. Aferin. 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 Şöyle hemen bir merdiven yapalım. Tamam, kırk tane kadar tekrardan bir merdiven şöyle koyayım. Bu arada kapatmam gerekiyor. Aynen. Arkasına ne koysam daha güzel görünür. Şimdi arkadaşlar arkasına ametist koyma fikri geldi. Bakalım şöyle bir deneyeyim. Hmm, arkasından güzel görünecektir diye düşünüyorum. E, aynen. Fazla bir sırıtmadı. Ama burayı bir kap doldurmam gerekiyor sanırım. Şöyle bir altlı üstü doldurursam daha hiç fena olmaz. Şöyle bir, şöyle iki. Arasına da bir tane uzak kapısı. Bakalım. Şöyle seni atalım şöyle. Sen zaten direkt geleceksin de neyse atayım ben yine. Şöyle bir, şöyle iki. Tamam. Şu an burası kapandı. Buraya girebiliriz. Girersek bir bakarız böyle. Hiçbir şey yok. Geri çıkarız. Aynen. Üst tarafa ametist koymayacağım. Üst tarafa, üst tarafa da mı ametist koysam? Yok yok. Üst tarafa yine böyle hemen bir, iki, üç, Sen, sen tam blok olma, sen tam blok olma. Şu an hepsi açılıyor sağ salim bir şekilde. Tamam. Aynı şekilde burayı da kapatacağım. Aynen. Böyle olacak kısaca. Mesela buraya ne koyacağım? Buraya tahtaları koyarım. Buraya şeyleri koyarım. Kaç tane, kaç blokluk yap, yer yapmışım buraya? beş, altı, yedi. Abi şaka yapıyorsun. Tam çıkıyor var ya. Nasıl bu kadar uçabilir? Her neyse. Tam çıkıyor ve bu gayet güzel oldu. Şimdi ben bundan kenara daha yapayım. Ben geliyorum. Yerimizi yaptım böyle girişimizi. Şurası boş kaldı. Dedim ben önce buraya sandık mandık koyarım ama sandık koymaktan vazgeçtim. Buraya gelip ben tabela koyacağım ama bunun öncesinde oraya ışık verecek bir blok koymamız lazım. Umarım çarpık mantarımız vardır. Yoksa biraz sıkıntı olacak. Şöyle hemen kontrolümüzü yapıyorum. Çarpık mantar ışığımız yokmuş galiba. Aynen. Biraz Nether'a gidip toplayacağım. Ve şöyle hemen sonunda evimize de gelebildik. Ee, şimdi glowstone mu koysam çarpık mantar mı pek emin olamadım ama bence kim hangisi daha güzel görünüyor? Bence glowstone daha güzel görünüyor. Şimdi yarısını bundan yapayım. Hmm. Ee, tam üstüne bir de bizim haritalarımızı koyalım. Şöyle mesela sen şöyle gel, sen şöyle gel, sen şöyle gel, sen şöyle gel. Hangisini beğenirsek ona göre ayarlarım bir şeyler. Bu arada dört slot, dört slot şansa bak, tam harita çıkıyor. Çok iyi. Ee, tam mı çıkıyor? Ha, evet tam çıkıyor. Evet çok iyi.
Şöyle gel. Şöyle gel. Bu bölümün burada sonuna gelmek istiyorum çünkü yeter artık. Bayağı uğraşıyorum. Saat kaç oldu? Tahminimce en az bir üç saattir uğraşıyorum burası için. Saat iki saat falan. Neyse işte ya. Ee, video hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorumlara buraya kadar izleyen kardeşlerim yazarsa onlara hem kalp bırakacağım hem de yorumlarını sabitleyeceğim. Tabi buraya kadar kim izler bilmiyorum ama neyse, sizin için şöyle bir roketlerimi de harcayayım şöyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Olmadı bu, olmadı olmadı, bir dakika. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.